Herkese günaydın. Mutlu sabahlar diliyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ee, trafik derslerimize devam ediyoruz. Diğerkamlığı işleyeceğiz şimdi. Başkalarının size nasıl davranılmasını istiyorsanız siz de onlara öyle davranın. Diğerkamlık yardım etme davranışının bir alt kategorisidir. Başkasının çıkarına davranma olarak tanımlanmaktadır. Aynı zamanda şey, ee, hani bir baba evlat ilişkisinde düşünürsek, ee, baba ne yapar? Fedakardır. Evladı için ee, kendini feda eder. Ee, anne baba, hani bir ebeveyn olarak düşünürsek diğerkamlığı böyle örnekleyebiliriz. Ba- başkasının çıkarını kendi menfaatinden daha fazla gözetmeye denir diğerkamlık. Ee, bu da böyle bir dersimiz olsun. Dersimizin devamı niteliğinde. Tekrar otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.